Netflix şifre paylaşım engelini aştılar. Netflix son zamanlarda şifre paylaşımını yasakladı ve bu durum birçok kullanıcı arasında hayal kırıklığı yarattı. Ancak görünüşe göre bazı zeki kişiler sistemi aşmak için akıllı bir yol buldu. Bir makaleye göre şifre paylaşım yasağının atlamanın gizli bir yöntemi ortaya çıkmış durumda. Geçtiğimiz yıldan beri test aşamasında olan şifre paylaşımı yasağı, Netflix hesap sahipleri artık hesap bilgilerini ücretsiz olarak başkalarıyla paylaşamıyor. Tabii ki bu karar birçok kullanıcı tarafından hoş karşılanmadı. Ancak herkesin tahmin edeceği üzere bu sınırlamayı atlatabilmek için zeki kişilerin bir yol bulması sadece zaman meselesiydi. Reddit üzerinde yayınlanan yönteme göre insanlar Netflix'i fiziksel olarak başka bir yerde olsalar bile hesap sahibiyle aynı konumdan erişiyormuş gibi göstermek için bir VPN kullanarak sistemi aldatıyorlar. Netflix'in konuya yönelik nasıl tepki vereceği şu an için belirsiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Haberin